Şimdi bor bir de insan sağlığı için önemli. Neden? İnsan beyni neyle çalışıyor? İnsan beyni %85'i sudur. Hani bazıları der ki beyni sulanmış <laughs> derler. Aslında beyin zaten suludur. Beyindeki su azalırsa tehlikeli. Su oranı ne kadar yüksek olursa beyinde o kadar aktiftir, o kadar faaldir, o beyin daha iyi çalışıyordur. Beyindeki bor oranı azaldıkça o beyin yavaş yavaş pilin yavaş yavaş bitmesi gibi pili biter. Pili bitmiştir ya. Beyinde su oranı azaldıkça beynin de pili biter. Beyindeki bor yerine alüminyum geçerse ne olur? Alzheimer hastalığı ortaya çıkar. Alzheimer hastaları üzerinde yapılan, yani ölen Alzheimer hastalarının beyinleri üzerinde inceleme yapılmış. Yapılan araştırmada ölen Alzheimer hastalarının beyninde çok yoğun miktarda alüminyum tespit edilmiştir. Alüminyum. İnsan vücudunda çok kompleks dengeler var. Buna tampon sistemler denir. Mesela sodyum potasyum, hücre içerisinde giriş çıkışları kontrol eden. Kalsiyum magnezyum tampon sistemi. Karbonik asit, sodyum bikarbonat tampon sistemi. Çeşitli çeşitli sistemler var. Bir kişi eskiden 50 yıl önce yemiş olduğu besinlerden takriben 19-20 miligram bor alıyordu. Şimdi düştü bor 0,25 miligrama, %1'e düştü. Yani vücudumuzdaki bor azaldı. Bor azalınca hastalıklar çoğaldı.